Belediye başkanı olması, şimdi Cumhuriyet Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli mevkide olması, onu esas en acı tarafı o, biliyor musunuz? Çünkü gerçekten üzüldüğüm bir şey. Ben bu kadar bir cehaletle karşılaşacağım beklemiyordum. Yani okuduğunu anlayamayan, kelimelere anlam verememek çok acı bir şey, biliyor musunuz? İnsan bir şeyi okuyor, kelimelerle ifade edilmiş, ne dediği belli. Fakat o okuduğunu anlayamıyor. Bundan birlikte alıp kara propaganda yapmaya başlıyor. Sebebi anlamamazlık esasında. Orada benim paylaşmış olduğum şey baştan ayağa Anıtkabir'in mimarisi ile alakalı. Orada özellikle bir şey vurguluyorum ki ben bunu birçok programımda belirttim. Her yüzyılın kendine has bir mimari tarzı vardır. Türk tarihi açısından bakacak olursa 11. yüzyıl, 2. yüzyıl, 13. yüzyıl hem sivil mimaride, dini mimaride, askeri mimaride, bunların hepsinde biz ayrı bir mimari tarzımız vardır. O yüzyılın özelliğini gösterir. Deriz ki 14. yüzyıl Türk mimarisi. Yani Seyit Bey aslında bu olayı anlayamamış. Olayı sanatçı hassasiyeti yok. Bizim dokunduğumuz şeyleri kavrayabilmesi pek mümkün değil. Okuduğunu da anlayamamış. Anladım zannettiyse de kavrayamamış. Oradaki bahsedilen bir estetik kaygıdır. Bütün yüzyılın kendine has bir mimari özelliği vardır. Örnek veriyorum, 19. yüzyıl Osmanlı mimarisi, 16. yüzyıl Osmanlı mimarisi klasik Osmanlı mimarisinin ulaşmış olduğu zirvedir. Mimar Sinan'la birlikte. Her dediğim gibi 18. yüzyılda ayrı bir mimari tarz vardı. 19. yüzyılda daha başka bir mimari tarz vardı. Barok ve Rokoko sanat eserlerini, sanat akımlarının bayağı bariz şekilde görünmüş olduğu Sultan Abdülhamit Han dönemi yapıları vardır. Bu 19. yüzyılın Türk mimari özelliğidir. 20. yüzyılın Türk mimari özelliği şudur diyebileceğiniz bana tek bir eser gösterebiliyor musunuz? Bir yüzyılı boş geçirdik diyorum. Neden? Çünkü mimari ve estetik kaygıdan yoksun, anlamı özürlü insanlardan dolayı ve ben zihniyetin aynen devam ettiğini anlıyorum. Orada bahsettiğim şey baştan aşağıya dedim ki bir mimari yapı ve onun planı, görünüşü Yunan tapınaklarına benziyor dedim. Yalan mı? Alın bakın. Türkiye'nin lideri Mustafa Kemal Atatürk'ü böyle bir kiç, mimaride kiç yapı demek orijinal olmayan yapı, benzetilme yapısıdır. Örneğin siz 16. yüzyıldaki Sultanahmet Camii'ne benzer bir mimari planı taklit ederseniz bunun adı kiçtir mimaride.
Bunları bilmez. Sanat bir estetik, sanat tarihçisi olarak ben bu olayın estetiksel yanını söylüyorum ama adamın bunu anlayabilmesi tabii ki mümkün değil. Adam kaç dönem Ordu'da belediye başkanlığı yapmış, eseri yok. Ki anlayamaz. Tabii ki böyle bir şeyin anlaması mümkün değil. Estetik olarak şu şehre ne yaptın sorusunun cevabını veremeyecek adamların tabii ki böyle bir şeyin dedikodusunu yapmaları son derece doğal. Benim orada söylediğim böyle bir tarz mimari eser ki Türk mimari tarzıyla uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Bunu getirip oraya koymak ve Mustafa Kemal Atatürk'ü, Gazi Mustafa Kemal'i onun içerisine bırakmak aslında o kişiye hakarettir. Mustafa Kemal Atatürk'e yakışır bir mimari eser olmalıydı. Bir Yunan tapınak tarzını taklit eden bir eser değil. O yüzden Emin Onat'a falan da kırgınım mimarları olarak. Onlara da kırgınım. Böyle bir planı nasıl çizilir? Böyle bir plan hiç Türkiye'ye ve Mustafa Kemal Atatürk'e yakışıyor mu? Bakın o plana benim ne dediğimi anlayacaksınız. Uzaktan yakından hiçbir alakası yoktur bizim geleneksel veya Türk mimari tarzıyla alakalı. Türk mimari tarzında sivri uçlardan, sivriliklerden kaçınılır. Bir tek sivri tonoz vardır, sivri kemer vardır. Ama bunların yaptığı nasıl biliyor musunuz? Olduğu gibi tipik bir tarz, bambaşka bir tarz. Eğer ben bir sanat tarihçisi olarak var ya bunu söylemesem yanlış yapmış olurum. Bir sanat tarihçisi olarak esasında bu yapıyı eleştirmezsem aslında Türk mimari tarihini hakaret etmiş olurum. Oradaki baştan ayağa mimari tarza ve yapılmış olan Yunan tapınağına yapılan eleştiriyi Atatürk'e yapılmış eleştiri gibi anlamak ancak bir aciz kafa yapısına, bir beceriksiz düşünce tarzına, orduya hiçbir şey vermemiş. O yüzden de Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkan yardımcılığına getirilmiş bir şahsa aittir. Ben kendisine üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Bu hiç yakışmadı biliyor musun? Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisine karşı çıkması lazımdı. Eğer Atatürkçü ise.